Belediyelerimiz şu ana kadar altı yüz elli üç tane halk arasında kreş denen çocuk bakım evleri açtılar. altı yüz elli üç tane. Hepsi çok güzel, hepsi çok modern, hepsi çok temiz ama hepsi düşük gelir seviyesindeki annelerin, ailelerin çocuklarına bakıyor. Ve o çocuğu oraya bırakan anne iş hayatına gidiyor. Hatta şimdi gece kreşleri diye bilinen gece bakım evleri var. Vardiyadaki annenin de yararlanması sağlanıyor. Günün yirmi dört saati hizmet veren çocuk bakım evlerimiz var. İstanbul'da sıfır olan kreş sayısı yüz beşe çıktı. Ankara'da otuz altı tanesi yeni açıldı. Dün Mansur Başkan anlatıyordu. Ve bütün Türkiye'de altı yüz elli üç bini geçmemiz an meselesi. Yapılan bütün anket çalışmalarında C H P belediyeciliğinden müthiş bir memnuniyet var ve en çok memnun olunan alanların başında kreşler geliyor. Binlerce on binlerce anne işe gitme imkanı buluyor. Çocuklar karnı doyuyor, protein alıyor, süt içiyor, besleniyor, oyun oynuyor, sosyalleşiyor ve bu Sayın Erdoğan'ın karnını ağrıtıyor. Ve yazı yazmış Milli Eğitim Bakanlığı İçişleri'ne, İçişleri Bakanlığı da valiliklere. Kreş eğitim yuvasıdır, eğitim milli eğitimin işidir. Yenisini açtırmayın, eskilerini kapatın. Hadi gelin kapatın, hodri meydan bakalım. Hadi gelin kapatın. Bir tane gariban insan olacak, evde çocuğu süt içemeyecek, alacak o çocuğu o kreşe verecek, kendi gidecek, o çocuk kreşteyken ekmek parası kazanacak, on yedi bin lira kocası alıyor, kira yirmi bin lira, onun aldığı on yedi bin lirayla belki geçim olacak. Sen o kreşi kapat, o çocuğu o kadına ver, ondan sonra da dön, milli eğitim bizim işimizde. Açaydın, sen her yere kreş açtığında biz yenisini mi açıyoruz? Sen açmadın diye bin tane kreş açtık, açmaya devam ediyoruz, açacağız. Orada senin anladığın anlamda eğitim yok. Bakım var. Gündüz bakım evi oraları. Ama orada senin atamadığın öğretmenler var, doğru. Pedagoji eğitimi almış öğretmen, çocuk bakım eğitimi almış, atamamışsın. Atamadığına da ekmek veriyoruz. Çocuk gelişimini bilenlerin o kreşlerde görev yapmasını da sağlıyoruz. Asla ve asla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hazmetmediği ve bizi